Reklam Ajansı vs Diez Training House. Ağırlıkları tahmin etmeye çalışacağız. Hocam sizin kadar şey olmasa da bizim de bir fitness geçmişimiz var yani. Hani tahmin ederim diye düşünüyorum. Hocam burada mısın?
<laughs>
<laughs> Sesi de çıkmıyor. 3 set 12 tekrar. Hazır mıyız?
Evet. Şu an burada iki tane var. Her birimiz bir tane alacağız.
Evet.
Doğru mu?
Önümüzdekini alıyoruz. Önümüzdekini alıyoruz.
Tamam.
Hazırsak başlayalım mı hocam?
Okeyiz, tamam.
O zaman haydi bakalım. Bakıyoruz kaç kilo.
Tamam.
Ya İdris çok çirkin bir ağırlık koymuşsun ya. Her kilo olabilir bu. Şöyle bir.
Bu aynı anda mı söyleyelim?
Yo, tahmin edebilirsin hocam. Kaç kilo senin elindeki?
Şekline de bir bakayım da bu ağırlıkları ben tanıyorum. <laughs> 5.
5 mi? <laughs> Lateralden bakacağım.
<laughs> Aa, zekice.
Bir şey diyeyim mi? Bu 3 kilo.
Cevap vereyim mi?
Verin bari. İkisi de 3 mü?
Hadi canım.
Ya hocam.
Açacağım bak şimdi gözümü ama.
Biz bu laterale ömür verdik. Lütfen.
Yakışmadı Ömer Hoca.
Yeni ağırlıklar geldi.
Bu sefer <laughs> tamam, bu 5.
Bunda çok bir 10 vibe'ı var. 9-8 var mı onu da bilmiyorum bu arada da. 10'a yakın bir şey bu. 10.
Net 5. 1 1.
10.
Hocam doğru.
Ya İdris.
Tuz. Oo.
Ya ara kilo koyuyor hocam bana.
Tuzak.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Tuzak. Tuzak bana çalışıyor. İdris bir tanesi.
Bakıyorum. Ya İdris yine bana ara kilo koydun ya.
Ben bu küçüklerle hiç çalışmıyordum ki abi.
Ya bunun bir şey söyleyeceğim. Bu şimdi plastik gibi olanlar. Bunlar bu kadar ağır oluyor muydu bunlar?
Evet, 10 kiloya kadar var bunlar.
Tamam ben buldum ya. Bu buldum. 10. Bu sefer 10.
Bu 7 ya.
3 kilo daha fazla deminkinden.
Bence bu 7.
Ömer hocam doğru bildi yine.
Of be.
7'yi mi bildi? Bu kaç?
7'yi bildi.
Bunlar ooo, sevdiğim
Seninki de 9.
Ya.
alan.
Hocam bu çok ağır.
Hop.
Ben de bir şey söyleyeceğim. 12,5'tan sonrası yok mesela.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de şöyle yapalım. En çok yaklaşan da olsun bari. Şu an nokta atışı yapamasak da.
Lateral çıkmıyor. Şöyle bakayım. Bu çok ağır. Bu var ya 17,5.
15. 15 ya da 17,5 benimki de. Ben de işte bilemedim.
Benimki 17,5.
15 ya, 15.
17,5.
Tam emin olamadım ama neyse.
Şimdi Kaan 17,5 diyor.
Ben 15 diyorum.
Kaan doğru bildi.
Benimki de 15 kesin.
Aa, 2-2.
Vay ya.
20. <laughs>
Çok pis bir ağırlık bu.
Evet, şimdi bu çok ara bir yer. Biraz kayabilir miyim ben?
Evet ara.
Sağ sol bir şeylere.
Olur olur olur. Problem yok hocam.
Ben bunu var ya bak nerede görsem tanırım. Şuradan tanırım. 12,5.
Şimdi tekrar soralım hocam.
12,5 bu.
Benden mi?
Evet, size tekrar soralım.
Bu 12,5. Bir daha bakıyorum. Bak bu benim hep çalıştığım ağırlık.
Bu ya 22 ya 20.
12,5. 12,5.
22 <laughs> olsun ya.
Kazanan Ajans Prova.
Aa, açamıyorsun ha.
Evet, buyurun.
Alkış efekti.
Lan 25 miydi?
<laughs>